Olayın başından sonuna kadar Fatih Portakal'ın dediği gibi çok karanlık bir aile.
Hı hı.
Ferit Demir gibi aylarca bu yalan haberleri verip şu an sizin dediğiniz gibi hiçbir karşılığı yok. Ya da ya kardeşim hadi rapor geldi, yıkanmamış. Yani Ferit Demir öyle bu halılar üzerinde öyle bir yayın yaptı ki Tunceli'de yayın yapıyordu, meşe ağacın içinde diyordu ben şu an Tavşantepe'deyim. Diyarbakır ofiste, Diyarbakır'ın çevrelerinde efendim aile beni tehdit etmiş. Ya orada yüzlerce gazeteci var. Biz kimi tehdit etmişiz? Eğer biz tehdit etseydik bırakmazdık hiç kimse köye girsin. Biz diyorduk ki Allah için bir gazeteci bir başka biri de gelsin yayınlasınlar, belki kızımız bulunur. Kim ne diyordu bizimle röportaj yapın, hemen hemen bütün kanallarla röportaj yaptık. Ama bir hafta 10 gün sonra zebeni gibi bize geldiler.